YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz çok lezzetli, yumuşacık, pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz düdüklü tencerede pamuk gibi kavurmanın tarifini göstereceğim. Lezzetiyle damakları çatlatan bu nefis kavurmayı yapması çok kolay. Buyurun yapımını görelim. Öncelikle tenceremizin altını kaplayacak kadar zeytinyağı kullandım. Dilerseniz kuyruk yağı da tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağ iyice ısındıktan sonra burada 750 gram kadar kuşbaşı et var. Güzelce soteleyelim. Tencereden kolay ayrıldığı zaman karıştıralım. Etler kısa süre içinde kendi öz suyunu bırakacaktır. Evet, gördüğünüz gibi etler suyunu bırakmaya başladı. Hiç su kullanmıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum gösterdiğim şekilde. Tencerenin kapağındaki kırmızı noktayla sapındaki çubuğu yan yana getirip sola doğru çevirdim. Kaynamaya başlayınca iki çizgi çıktı. Altını kıstım. Kısık ateşte 20 dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi yanmamış. Ama şu anda tuz yok. Gösteriyorum pişmiş mi? Bakınız o kadar güzel pişmiş ki dağılıyor ağızda. Göstereyim size dokusunu. Şöyle bakınız, hemen dağılan, çok lezzetli. Bunu hemen tüketeceğimiz için böyle kuyruk yağı falan kullanmıyoruz. Yağ kullanmamızın sebebi çok yaptığımız zaman yağ onu koruyor, bozulmasını engelliyor. Biz böyle hemen tüketmek istediğimiz için sağlıklı yaptım. Yeteri miktarda yaklaşık yarım tatlı kaşığı kadar tuz, yarım tatlı kaşığı kadar da kekik ekledim. Tabii ki size bağlı, kekik kullanmayabilirsiniz ama çok lezzet veriyor. Şöyle 1-2 dakikada tuzunu çeksin diye güzelce azıcık daha kurutmadan pişiriyorum. Daha sonra pilavlarınızın üzerinde dilerseniz böyle kahvaltılarda üzerine yumurta kırarak kavurmalı yumurta yapabilirsiniz kahvaltı için veya Dürüm yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Her zaman yapmış olduğum bir tarif. Kısa süre içinde pamuk gibi kavurma bu şekilde yapıyorum. Beğendiyseniz tarifimi beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.